İyi günler arkadaşlar. Bugün mineral sıvaya başlamıştım. Artık son sıva. Dış cephe mineral sıvası bu. Burada olan. Yani içeriye son sıvayı mineral sıvadan yapacağım. Dekor sıvası. Bu benim daha çok hoşuma gittiği için bundan yapacağım. Şöyle iki duvara yapmıştım. Hem malzeme bitti, hem de bu tabanı çakmamıştım daha. Tabana çakarken çiviyle çaktığım için sıvalar dökülüyor. Ahşap olduğu için yani ister istemez bazı şu köşe yerlerde sıvalar dökülüyor. Ben de böyle dökülme olmasın diye şu taban tahtası aldım geldim. Bunlar bir buçuk iki metre boyunda hep tahtalar. Hem maliyet açısından bunlar iyi oluyor. Bir de böyle köpük sıkıyorum çakacağım yerlere. Bunlar da yürüme yaptığımız zaman işte ses yapıyor garç burç böyle yapmasın diye böyle köpük sıkıp sesini de engellemiş oluyoruz. Bu tahtayı çaktıktan sonra buraya iki santim köpük koyup sonra parke yapacağım. Tam burayı çak-, çakınca yani en son yapacağım onu. Burayı taban tahtasını çaktıktan sonra sıvaları yapacağım. Lambir yapacağım buraya ama lambir biraz daha ilerleyen zamanlarda. Şimdilik sırada tahta var, taban tahtası. Ondan sonra buraların mineral sıvası var en son. Ondan sonra sırayla yapacağız. Bakalım. Döşeme tahtalarını bayağı bir çaktım. Az bir yer kaldı. Şu aralara bu onu onunla bunu koydum. Yani arayı mesafeyi azalttım. Biraz böyle buranın mesafesi seksen santim falan vardı. Esneme, esneme yapar diye o onu onları koydum. Bir de şu duvara şöyle ufak bir tezgah koyacağım. Mutfak tezgahı. Yani burada hareket çok olacağı için, yani mutfağı kullanırken hareket çok olacağı için tahtalar esner diye mesafeyi daralttım yani orada. Yani iki gün sonra aşağıya çökerse sıkıntı. Ama bu şekilde iyi oldu. Yani böyle kullanım alanı fazla olacağı için yirmi beş otuz santim var araları bu onu onların. Şimdi devamını da çakacağım. Ondan sonra sıvaya geçerim. Böyle benim manzara.